Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cobra Kai dizisindeki Hawk'ın bazı savaş sahnelerini canlandıracağım. Şimdi hazırlıyoruz böyle. Şimdi ilk önce Hawk'ın ilk karate maçındaki savaşını canlandıracağım. Evet arkadaşlar, ilkini canlandırdık. Sıradakine geçiyoruz. Saçmalık. Evet arkadaşlar, sıradakine geçiyoruz. Sırada ikinci sezondaki Cobra Kai'ın gösteri yapma sırasında Hawk'ın tahta kırma sahnesi. Evet arkadaşlar, sırada Hawk'ın Demetri ile markette kavga etmesinde. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Evet arkadaşlar, sırada Hawk'ın okul kavgasında savaşmasında. İson. Yeah! Evet arkadaşlar, sırada Hawk'ın Cobra Kai'da onunla dalga geçen şişman adamı dövmesi de. He's mine. Evet arkadaşlar, sırada yılbaşı kutlaması gecesinde kavga çıkarken Hawk'ın kavga etme sırasında.
Evet arkadaşlar, sırada All Valley Şampiyonası'nda Eli Moskowitz'in Robbie Keane'le dövüşme sahnesinde. Evet arkadaşlar, sırada 6. sezondaki ormanda bayrak kapmaca yarışında Hawk'ın Demetri ile dövüşme sahnesinde. Özür dilerim, o kadar sert vurmak istememiştim.